Abdurrahman İbni Hürmüz el-A'rac. Evet, Abdurrahman bin Hürmüz el-A'rac radıyallahu anh Ebu Hureyre Efendimiz'i görmüş, ondan ders okumuş. Çok büyük bir zat tabiinden. Bu büyük zat A'rac ismiyle meşhur olmuş. O büyük zat yakul buyuruyormuş ki, bakın bizlere tembihte bulunuyor şimdi. Fettişu enfusekum fîmâ hiye aleyhi minel kabaih. Nefsinizi, nefsinizi bulunduğu çirkinliklerinden dolayı, yani nefsinizdeki çirkinliklerden, günahlardan dolayı devam, devamlı teftiş altında tutun. Devamlı kontrolde tutun nefislerinizi. Fe inne kulle ahadin yuhşaru gaden ma'a cinsi. Çünkü yarın kıyamet gününde herkes kendi cinsinden olanla haşrolunacak. Zinakarlar hepsi bir arada haşrolunacak. Faizciler hepsi bir anda haşrolunacak. Hırsızlar hepsi bir anda gelecek. O yüzden ne yapalım? Nefsimizin kötü huylarını şöyle bir törpülemeye çalışalım. Çünkü herkes <coughs> cinstaşıyla ne yapacak? Haşrolunacak, tekrar diriltilecek. فَمَنْ وَقَعَ ف۪ي سَائِرِ الْمَعَاصِي فَلَهُ مَعَ كُلِّ قَوْمٍ حُشِرٍ. Ha, kimde sair günahlar bulunuyorsa, adam hem faiz yiyor, işte hem ne bileyim hırsızlık yapıyor, hem yalan söylüyor, hem gıybet yapıyor, hem şu hem bu, bir sürü günah var. O zaman ne olacak? Hepsiyle ayrı ayrı hesaba çekilecek. وَكَانَ رَحِمَ اللّٰهُ تَعَالَى كَثِيرًا مَا يُعَاقَبُ نَفْسَهُ. O büyük zat, Allah ona merhamet etsin, çoğu zaman nefsini ne yapardı? Cezalandırır ve yuvabbihuha ve yekulu leha. Nefsini azarlar ve ona şöyle dermiş ara ara. İnnel munadi yunadi yevmel kıyame. Kıyamet gününde bir seslenici seslenecek. Ya ehle hatiyeti keza kumu. Ey filan günah sahipleri kalkın bakalım. Misal faizciler, faiz günahını yap yapanlar kalkın bakalım. Onlar ne yapacaklar? Fetekumu ya a'rac ma'hum. Ha, faiz günahını işleyenler hepsi kalkacaklar. Ey A'rac, kendi nefsini şimdi şey yapıyor ya. Ey A'rac, sen de onlarla beraber kalkacaksın. ثُمَّ يُنَادِ يَا اَهْلَ خَطِيَةِ كَذَا قُومُوا فَتَقُومُ يَا أَعْرَجْ مَعَهُمْ. Ondan sonra seslenecek yine münadi. Ey filan günah işleyenler, kalkın bakalım. Kibir yapanlar, kalksın ayağa bakalım. Ey A'rac, sen onlarla da beraber kalkacaksın. ثُمَّ يُنَادِ يَا أَهْلَ خَطِيَةِ كَذَا قُومُوا فَتَقُومُ يَا أَعْرَجْ مَعَهُمْ. Ondan sonra yine seslenecek değil mi ya? Bütün günahları böyle zikredecek seslenenler, artık melekler. Ey işte gıybet yapanlar kalkın. Ey şunu edenler kalkın. Ey A'rac, sen hepsiyle beraber yine kalkacaksın. Hepsi, bütün günahlar var sende.
Dermiş. Bu zat tabiinin büyüklerinden. Büyük alim, Allah dostu, Ebu Hureyre Efendimizin talebesi. Nefsini böyle hesaba çekiyor. Fe erake ya a'rac tekumu ma'a kulli taife. Ey A'rac, ben görüyorum ki sen her günah topluluğuyla beraber tekrar çağrılacaksın, tekrar kalkacaksın. Ya bu zatların haline bakalım, bir de kendi halimize, değil mi? Yani iki tane de hayır yaptıysak bizden iyi kaliteli Müslüman yok zannediyoruz. Halbuki iş öyle mi yani? Bu zatlar böyle hesaba çekiyor. Nefislerini <coughs> töhmet altında tutuyorlarsa bizim bu işte zirvede olmamız lazım.